Tamam, çekiyorum. Gönderdim. Siyah, yeşil, mavi, güzel. Galiba en zoru. Kırmızı, yeşil. Meryem aslında sen yapmıştın ama sen geç Tamam.
Ay bu yemeğin adı ne?
Hadi hazır.
İsmi var mı? Hı? Börek mi? Aynı anda. Marakası salla.
Söyleyerek ben ben söyleyeyim. Hızlıca.
Ama en az üç tane arkadaşınızınki gibi olsun. Sen mi geçirdin? Üç tane yeter. Şimdi sen de anlatacaksın. Herkes hazır mı?
Tek tek olmaz, getirme. O zaman şöyle bir
Ama şundan yapacağız. Sen bu küçüğünü Sara.
O sarıyı sarı olana ver.
Bir tane de al. Tamam yeter. Sarın, karışık da yapabilirsiniz. Siz kendiniz. Tamam mı bak? Bak elime bak. Üstten, üstten, alttan ve en alttan. Tekrar en alttan, üstten bu ilmeğimiz heh, bu şekilde. Hep altından. İlk ilmeğimiz. İkinci ilmek.
Burada anne ve çocuklara, daha doğrusu kadın ve çocuklara demek daha yerinde olur, atölye çalışmaları gerçekleştiriyoruz. Bu köyde, bu mevkide şu anda herhangi bir eğitim merkezi yok. Yani bir okul öncesi eğitim merkezi, ilkokul, ortaokul, hiçbir eğitim e, yuvası olmadığı için Mersin Büyükşehir Belediyesi Kadın Aile Hizmetleri Dairesi Başkanlığı öncülüğünde burada bir eğitim kurumu açıldı. Okul öncesi çağdan ortaokula kadar olan kız ve erkek çocuklarımıza burada e, bilişsel, dil, sosyal, duygusal, öz bakım, psikomotor becerilerini destekleyecek eğitimler verilmektedir. E, çocuklarımız burada eğitim almadan önceki halleriyle ikinci seneye geçtik. İnanılmaz derecede bir ilerleme kaydetti. Kadınlar daha sosyal hayata e, atı yöneldiler. Çünkü normalde evlerinden, eşlerinden izinsiz çıkamayan ve erkeklerle kadınların yan yana gelebileceği hiçbir ortama girmeyen kadınlarımız bu atölyedeki eğitimler sayesinde ve bu dışarıda yapılan etkinliklerle, geziler sayesinde artık daha sosyal ortama girebiliyorlar, özgüvenleri gelişti. Bunun yanı sıra kendi ekonomilerine katkıda bulunabilecek çalışmalar gerçekleştirmekte. Tamamen gönüllülük esasına bağlı kadınlardaki katılım. Belli bir zorunluluk kılmadık ki her kadınımız müsait olduğu zaman da bu etkinliklerden faydalanabilsin.
Eğlenceli zaman geçiriyorum. Ee, burada resim yapıyoruz. Ee, arkadaşlarımızla buluşabiliyoruz. Eğlenceli zaman geçiriyoruz. Çılgın bardak oyunları oynuyoruz. Bulmaca çözüyoruz. Ee, Jenga oyunu oynuyoruz. Eğleniyoruz. Ee, burada en çok resim yapmayı seviyorum. Kendim zaten resim yapmayı da çok seviyorum. Ee, mesela ben arkadaşlarımla çok iyi şey yapıyorum. Eli Hoca ile Kiraz Hoca'yı da çok seviyorum zaten.
Şey, burayı seviyorum çünkü hep oyuncaklar var, bizimle ilgileniyorlar, bir sürü kitap var, okuma kitapları var. Okuma kitabıyla ilgim çok var çünkü çok seviyorum okumayı. Okumak çok güzel. Ok- okuyunca e, mutlu oluyorum çünkü kitaplar çok güzel, resimleri, hikayeleri, maceralar, komediler hepsi çok güzeller.
O yüzden kitap okumayı seviyorum. Arkadaşlarımla vakit geçirmek beni çok mutlu eder. Ders çalışmak daha çok mutlu eder. Ders çalışmayı çok severim ve bazen işim olmayınca, ders olmayınca arkadaşlarımla gezerim, oynarım bazenleri. Çünkü arkadaşlarımı çok seviyorum. Hepsi birbirinden güzel ve sevimli.
Arkadaşlarımla oyun oynuyoruz. Mutluyum. Öyle resim çiziyorum. Ondan sonra hamur oynuyorum. Arkadaşlarımla aramız iyi. Öğretmenlerimiz de iyi. Güzel bir avantaj. En azından zaten evde canım sıkılıyordu. Okula gidemiyordum. Buraya gelince en azından daha mutlu oluyorum. Çok güzel bir atölye burası. Hem eğleniyoruz hem de arkadaşlarımla çok eğleniyorum.
Buraya geldim, çocuklarımı getiriyorum. Çocuklarım eğleniyor. Ee, oyunlar oynuyorlar, aktiviteler yapıyorlar, eğlenceler düzenliyorlar. Ee, biz de geliyoruz, işte makrome öğreniyoruz, ee, el işi falan yapıyoruz. Ee, Ela hocamız da geziler falan düzenliyor. Onlara katılıyoruz. Boş vakitlerimizi geçirmeye çalışıyoruz <laughs> çocuklarımızla falan. Yani bir şekilde öğrenip işte eve katkıda bulunmak istiyorum. Eşime, çocuklarıma, e, kendi emeklerimi kendi düzenlemek, kendim yapmak istiyorum. Gerçekten çok mutluyuz. Ela hocamıza da yani gerçekten çok teşekkür ediyoruz bize buraya getir geldiği için.
Burada daha önce şey yoktu mesela. Kreşimiz yoktu burada. Çocuklarımız hep çamurla oynarlardı. Hiç öyle güzel alanlar yoktu. Ondan sonra teşekkür ederim Vahap Seçer'e. Bu kreşi burada yaptı. Çocuklarımız her gün geliyor buraya. Çok güzel şeyler öğrendiler. Şimdi ben de evime katkı sağlamak için böyle şeyler hocamıza başta olmak üzere çok teşekkür ederim. Öğretiyor bize. Şu an süs öğreneceğiz. Eğer Allah'ın izniyle öğrenirsek, yani satabilirsek kendi pazarımızda, yani evime katkı sağlayacağım. Çok mutlu oluruz. Bak herkes işini gücünü bırakıp gelmiş yani. Herkes çok hevesli.
Ya normalde mesela evde sıkıcı oluyor mesela. Pek gidecek bir alanımız olmadığı için buraya geliyoruz. Hem bizim için çok iyi oluyor. Mesela hani geçenlerde anahtarlık yaptık. Evimizin mesela anahtarlığı oldu. Sonuçta biz burada köyde hiçbir yere gitmiyoruz. Gidilecek bir alan da yok mesela. O yüzden hem çocuklarımız için hem bizim için çok güzel oluyor yani. Yani çocuklarımız da bayağı bir açıldılar yani. Daha önce mesela böyle hiç bir etkinlik yoktu yani. Bir de zaten öğretmenlerimiz olsun ilgililer yani. Hani ilgileniyorlar bize zaten. Ya şu ana kadar hiçbir etkinliğimiz böyle yoktu. Vahap Seçer e, se, atandıktan sonra diyelim yani. Çok etkinliklerimiz oldu burada. Daha önce mesela ben on senedir burada evliyim. Hiçbir etkinlik görmedim. Bu iki yıldır yani buraya girdiğimizden beridir çok şükür çok güzel etkinliklerimiz oluyor.
Ama iş yeri ilişkisi. İnsanlar gelip biliyor. Orası kapanınca.